Buyurun Sayın Kaplan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup önerisi üzerinde söz aldım. Halkların Demokratik Partisi olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Seçim sistemi, seçim hileleri, adil bir seçimin yapılması, bunlar maalesef gündemimizden hiçbir zaman çıkmayacak. Ne zaman on iki Eylül'de Kenan Evren beş general darbe yaptı, bu meclisi kapattılar. Üniformalarıyla da gelip şuraya oturdular. Üniformalarıyla oturduktan sonra hükümeti de zincir bozana gönderdiler. O zaman bir seçim yasası, bir siyasi partiler yasası yaptılar. O gündür, bugündür bu seçim yasası ve siyasi partiler yasası yüzde on seçim barajı, yüzde yedi hazine barajı, yüzde bilmem kaç ne barajı, sistem böyle geliyor. Şimdi milletin iradesi, milletin iradesi sandıktan çıktık. Vallahi bir şey söyleyeyim. Bu seçim sistemiyle ister sandıktan çıkın, ister bir yerin yedi kat dibindeki bir sandıkta bütün herkes kuyruk olup oy kullansın çıkın. Siz milletin iradesine saygılı bir seçim yapmış olamazsınız. Yasa engel, mevzuat engel, uygulama engel. Yüksek Seçim Kurulu adrese dayalı seçim sistemine göre kütükler oluşturulmuş ve bu kütüklere göre seçim yapıyorsunuz. Nereden alıyor adrese dayalı sistemi? TÜİK'ten alıyor. Nereden alıyor? Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden. Kime bağlı? İçişleri Bakanlığı'na bağlı. E, neresi bu hükümet? Seçimler kimin gözetiminde yapılıyor? Efendim bağımsız yargının gözetiminde yapılıyor. Y S K yapıyor. Peki ne oluyor? Para harcamaları kontrol ediliyor mu? Yok. Kullanılan oylar kontrol ediliyor mu? Yok. Kimlik numarası var mı? Var. Adrese dayalı sistemde kayıt yapılıyor. Bu seçimlerde Şırnak'ta bir ahırda otuz tane memuru kaydettiler arkadaşlar benim. otuz tane iddia ediyorum. Ya insanlık el ayıp ya. İnsan utanmaz mı bundan? Bunun itirazını yaptık. Bunun şikayetini yaptık. Memurları seyyar seyyar getiriyorlar.
Bir köyde birlikte belediye başkanlığı seçimi yok, getirip beldede kaydediyorlar. Sonra asıl daha vahimi şu, seçim propaganda dönemine bakın. Devletin polisleri afiş asıyor. Devletin valileri seçim kampanyası yapıyor. Devletin kaymakamları ilçe başkanlarının yerine geçmiş çalışıyor. Hazine yardımı alıyorsunuz yetmiyor. İşverenlerin özel uçakları emirlerine giriyor. Devletin uçağını kullanıyor, devletin trenini kullanıyor, devletin aracını kullanıyor, devletin memurunu kullanıyor, devletin parasını kullanıyor, devletin askerini kullanıyor, her şeyi kullanıyorsunuz. Dürüst bir seçim değil bu. Ahlaki bir seçim, etik bir seçim yarışı değil bu. Milletin iradesine saygı değil bu. Adil bir sistem değildir bu. Adil temsili getiren bir sistem değildir bu. Bu adil temsilde eğer üç oyla, beş oyla, on oyla seçimlere itiraz edip Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu değiştirip onları da Adalet Bakanlığı'na bağladıktan sonra o zavallı hakimler ve savcılar da korkudan her itirazınızı kabul edince başladı bizim belediyelerde beş on oy aldığımız zaman iptal etmeye. Hasankeyf'i böyle aldınız, gasp ettiniz. Açık konuşuyorum. Ceylanpınar'da bu oyunu oynadınız. Bingöl'de birçok yerde bu oyunu oynadınız. Birçok yerde oynadınız. Yetmedi, Ağrı'da oynadınız. on beş defa seçim sayılmış, doymadınız, Ağrı'yı iptal ettiniz. Ettiniz, geldik üç bin kusur oyla fark atarak alın size dedik milletin iradesini. Ama kardeşim Ağrı Ağrı olalı bu kadar polis görmemişti. Bu kadar özel uçak görmemişti. Ağrı Ağrı olalı Cumhuriyet tarihi boyunca bu kadar bakan görmemişti. Ağrı Ağrı olalı bu kadar milletvekili görmemişti. Ağrı Ağrı olalı bu kadar evlerin kapısı çalınmamıştı. Ağrı Ağrı olalı bu kadar ilgi ve şey görmemişti. Niye? Niye arkadaşlar? Ya normal bir seçim yapamıyor muyuz? Elinizde hükümetsiniz. Yasaklar listesi var. Yasaklar listesi var. Bakın şurada çok güzel bir nokta var. Silah altında olan, tehcir yani kısıtlı olanlar, mahkeme kararı olanlar, devletten maaş alanlar özürlü olduğu için. E kimde bu bilgiler var? Hükümette. Yüksek Seçim Kurulu'nda var mı? Yok. Oturmuş bir bilgisayar merkezi var AK Parti'nin genel merkezinden, hemen talimat veriyor bakan, bürokratı bilgi getiriyor. Kaç tane kısıtlı var orada? on beş. Kaç oyla kaybetmişiz? sekiz. Tamam, getir gözüm. on beşi veriyor, hadi bakayım. Hakim iptal etmese ne yapar? Hakimi nereye sürerler biliyor musun? Ağrı'dan da ötesi var arkadaşlar. Ağrı'dan da öte sürülecek yer var.
Sürerler. Ve muhalefetin yaptığı bütün itirazlara red, A K P'nin yaptığı bütün itirazlara evet. Bu adalete de, bu hakimlere de, bu vicdana da insan isyan etmesinde ne desin? Ne lüzum vardı Yalova'da? İnsan bir oyla seçim alamaz mı? Bu ülkede devlet başkanı bile olur. Ya Cumhurbaşkanlığı seçimi yapacağız. Avrupa'da üç milyon seçmen var. Yüzde yedi eder Türkiye'ye göre. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar o sandıkları F on altı uçakları mı içine sandıkları koyup F on altı uçaklarıyla mı getirelim? Bu seçimde size koşturan özel uçaklar var. Sandıkları onun içine mi koyalım? Tarifeli Türk Hava Yolları uçağıyla mı getirelim? Mesele bu. Aynı hileler. Yani sonuçta bir uçak, <coughs> pardon, bir uçakla gelecek bu. Bu uçağın güvenlik kimde? Bu uçağa üç tane üç tane müşahit koyacaklar. Biri AK Partili olacak. Biri C H P'li, biri M H P'li. Ola ki, ola ki o zaman Barış ve Demokrasi Partisi bu yasa burada görüşülürken çıktık. Ayıptır. Bu utanç size yeter. Niye dört parti var? Dört parti grubundan birer tane müşahit olması bu sandıkların başında. Kardeşim, niye Barış ve Demokrasi Partisi olmasın diye sesinizi çıkarmadınız? Aa şimdi bu sandık size teslim. C H P, M H P artık ittifak peşinde koşturuyor. Ha bu sandığın emaneti sizde. Bu sandıklar uçarsa, bu sandıklar düşerse, bu sandıkların dibi açılırsa, bu sandıklar oylar çalınırsa, bu sandıklardan çıkan oylarla başbakan veya birisi yirmi oyla cumhurbaşkanı olursa alın size bir Türkiye krizi daha. Bizi niye koymadınız? Sanki biz H P G'li koyacağız sandık başına müşahit Almanya'da. Köln'de gerillayı getireceğiz. Hamburg'da, efendim Stuttgart'ta, Mannheim'de, Londra'da işimiz yok. Zannediyorlar bir tane savaşçı koyacağız. Kardeşim bizim de orada partilerimiz var. Sivil toplum var. Ben haftada bir gidip katılıyorum, binlerce kişiye konuşuyorum. Seçim çalışması yapıyorum. Yani şimdi böyle bir demokrasi anlayışı olur, olur mu arkadaşlar? Bu seçim hilelerini, bu barajları, bu Kenan Evren'in seçim yasasını, demokratik paketini almayan ve uygulamayanların demokrasiden bahsetmesi Vallahi ayıptır, billahi ayıptır. Demokrasiyle diktatör yasalarına sığınmak, rant sağlamak, kar etmek, onun üzerinde iktidar olmak nasıl bir etik konusu? Bu bilimsel olarak incelenmesi gereken bir konu. Bu seçim hileleri konusunda sizi uyarıyoruz. Biz artık piştik. Norşin'de ve Ağrı'da bunun ispatını yaptık. Biz artık sandığa sahip çıkmasını öğrendik. Avukatıyla herkes, sandık müşahiti, kurul üyesi, eğitim veriyoruz. Hepsinin kontrolünü sağlıyoruz. Bilgisayar kullanıyoruz. Uydu üzerinden dijital, hırsızlık olmasın diye projektörlerimizi yaktık. Ama yine hile olacak. Bu sistem açık veriyor arkadaşlar. Aha bu sandık Avrupa'daki oylara A K P, C H P, M H P her üçünüz sahip çıkmazsanız her bir oy çalın.
Teşekkür ediyorum.